Misin bro?
Bir dakika A F K'yım.
Olma olma.
Sen devam et. Diyorum hemen.
Ona göre ineceğim istiyorsan. Test en sona iniyorum o zaman. Test side'a iniyorum.
Okey.
İndim. Bayağı bir kişi geldi. Aa, ben sıçtım. Oha! Oğlum adam helikopter vurdu. Helikopterle vurdu lan beni. Ne yaptı o?
Hı.
Salak helikopteri üzerime düşürdü. Ay senin şeyini şansa bak ya.
Ne oldu?
Oğlum gerizekalı helikopter.